Bugün sizlere mandalina suyuyla lokum yapacağım. İlk önce üç su bardağı mandalina suyumu tencereye alıyorum. bir su bardağından biraz eksik şeker döküyorum. üç yemek kaşığı nişasta. Ocağa almadan önce bunu iyice karıştırıyorum. Topaklanmasın diye. Sonra ocağımıza alacağız. Ocağımızda sürekli karıştırarak pişiriyoruz. Topaklanmaması için. Ocaktan aldım. Soğumadan çok az tereyağı ekleyeceğim. Erimesi için karıştırıyorum. Bardaklarımıza dolduruyoruz. Kalıp yapabilmemiz için. Bardaklarımıza koyduk. Bunları bir saat dolapta bekleteceğiz. Portakallı sosumuzu buzluk dolabımızdan aldık. bir saat on dakika falan beklettim ben. Çok güzel oldu. Hindistan cevizini buluyoruz. Lokumlarımızı kestik. Hindistan cevizine buladık. Servis tabağımıza aldık. Biraz daha iyi donması için yarım saat kadar dolaba koyabiliriz. Ya da bardaklardayken bir buçuk saat dondurabiliriz. Daha iyi olacak. Afiyet olsun.